Tekrar sorulduğu için söylüyorum. Ben yayına gelmeden önce defaatle sorulmuş. İslam'a göre tesettür var mı? Birkaç soru var. İslam, Kur'an ve sünnet tesettürün farz olduğunu söylüyor. Bunu milyar kez söyledik. İslam, Kur'an ve sünnet tesettürün farz olduğunu söylüyor. Bunu milyar kez söyledik. İslam, Kur'an ve sünnet tesettürün farz olduğunu söylüyor. Bunu milyar kez söyledik. Bu konuda tartışmanın hiçbir değeri yok, hiçbir kıymeti yok. Zıttını söyleyenler yalan söylüyorlar. Çok açık ve net söylüyorum. Zıttını söyleyenler yalan söylüyorlar. Örtmeyenin ayrı mesele. O Allah'la onun arasındaki bir şey. Ama emrin gerekliliği vardır. Kur'an'la sabittir. Ben Kur'an'dan çıkaramıyorum. Senin gözün iyi görmüyor demek ki. Veya Hazreti Peygamber'in hayatında görmedim. O zaman tam körsün sen. Peygamberin hanımları örtmediler mi? Kızı örtmedi mi? Kızları örtmedi. Müminlerin hanımları, anaları, kızları örtmediler mi? Etmeyin ya Allah aşkına. İsteyen örter, isteyen örtmez. Tercih insanların. Ama bu emir var. Namaz gibi, oruç gibi var bu emir. Efendim sarhoş etmeyecek kadar içki helal mı? İçki haramdır. Azı da çoğu da haramdır. Böyle bir anlayış. Yarın da ne diyecekler? Beni ne olur lütfen beni bağışlayın. Bütün bacılarımdan özür diliyorum. Çocuk olmayıncaya kadar zina helaldir diyecekler bu sefer. Her gün yeni bir dengesizlik, yeni bir safsata. Zina zinadır. Nikahsız olan bütün birleşmeler dine göre zinadır. Şunu hatırlatayım ben öncelikle. Vaktimiz de doluyor yavaş yavaş. Dini konulardaki tek merci Türkiye'de, bakınız şu ülkede dini konulardaki en ciddi ve kanuni merci Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu'dur. Telefonlarla sağa sola 900'lü rakamlara sormayın bu işleri. Falanca ilahiyatçı bunu demiş. Aykırı şey desin diye dedirtiyorlar kardeşim. Bunu fark etmiyor musun? Bu konudaki müesses kurulu kanuni meşru devlet yetkilisi ve merci Diyanet İşleri Başkanlığı'dır.
Onda Din İşleri Yüksek Kurulu vardır. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun kararları açıktır. İçki konusunda, örtü konusunda, işte faiz konusunda ve diğer konuların tümünde başkanlığın bu konudaki telefonlarını bulacaksınız. Diyanet'teki herhangi bir uzmana ve herhangi bir üyeye sorarsınız, cevabınızı alırsınız. Hatta sorduğunuzda şunu sorunuz. Kurulun bu konudaki kararı nedir? Kararını sorunuz. Şahsi kanaatlarından çok, yani benim şahsi kanaatimden çok, kurulun bu konudaki kanaati nedir? Kurul ilmi bir müessesedir. Ciddi bir müessesedir. Oturur konuları Kur'an ve sünnete göre tartışır, dört mezhebe göre ortaya koyar. İsteyen uyar, isteyen uymaz. Din kimseyi zorlamaz. Ortaya koyar, tercihini insana bırakır.